Evet, herkese merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte Car Parking Multiplayer'dayız. Gördüğünüz üzere B M W'miz var ama birazdan bu B M W olmayacak. Şöyle bir e, B M W'mizi Renault Toros yapacağız. Yani Renault on iki. E, gördüğünüz üzere. Ben çok beğeneceğime inanıyorum. Ben videoya geçeyim, arabayı yapayım. Siz de küçük bir isteğimi yapın. Kanala abone olursanız, like atarsanız ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Zili, zili ve bildirimi açarsanız da videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Videoya geçelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Aşkınla ne garip hallere düştüm. Her şeyim tamam, bir sendin yoksa. Yağmur yaş demeden yollara düştüm. İçim ürperiyor ya evde yoksa. Elbisem gündelik, pabucum delik. Haberin olsa da sobayı yaksan. Yağmur iliğime geçti üstelik. İçim ürperiyor ya evde yoksa. Sarhoşsan bunu çaldığım anda, saç baş darmadan açık saçıksan, bir de ufak rakı varsa masanda, içim ürperiyor ya evde yoksa. Sabahlara kadar içsek sevişsek, ne ben işe gitsem ne sen ayılsan, derin bir uykunun dibine düşsek, içim ürperiyor ya evde yok. İçim ürperiyor ya evde yoksa. Ne kadar üşüdüm, nasıl acıktım. İlk önce sıcacık banyoya soksam, sanırsın şu anda denizden çıktım. Of, içim ürperiyor ya evde yoksa. İçim ürperiyor ya evde yoksa.
Yanlış mı aklımda kalmış acaba? Muhabbet Sokağı, numara doksan. Boşa mı gidecek bu kadar çaba? İçim ürperiyor. Ya evde yoksa? Ya yolu kaybettim, ya ben kayboldum. Ne olur bir yerden karşıma çıksa. Tepeden tırnağa sırılsıklam oldum. İçim ürperiyor. Ya evde yoksa, ya evde yoksan, ya evde yoksan.
Yanan gönlümde beni terk edip de gittin halde, sana intizara kıyamıyorum. Yıllardır küllenmiş aşkın var bende, aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde. Beni terk edip de gittin halde, sana intizara kıyamıyorum. Yıllardır küllenmemiş aşkın var bende, aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde. Beni terk edip de gittin halde, sana intizara kıyamıyorum. Benim kadar sana rastlamadım insan, dertlere çare bulamadıysan. Benim kadar sana rastlamadım insan, dertlere çare bulamadıysan. Gittiğin yerlerde garip kaldıysan, geri dön, O güzel günlerde beklerim seni. Üzülme sevgilim, affettim seni. Geri dön, o eski günlerde beklerim seni. Üzülme sevgilim, affettim seni. Bir mecnun yarattın, çöldeyim şimdi. Eskiden volkandım, kül oldum şimdi. En büyük aşkımdın, el oldun şimdi. Sana intizara kıyamıyorum.
Evet gençler, Renault on ikimiz bitti. Görüyorsunuz. Ben kırmızı yapmak istedim. Kırmızıyı yakıştırdım. Jantımız. Ee, görüyorsunuz. Renault on iki yazımız, plakamız. Plakayı siz kendinize özgü yapabilirsiniz. Aynı plaka olmasın da. Ee, bazı kişiler Toros yaparken şu e, şeyi unutuyorlar. Depo kapağını. Depo kapağını e, buraya yapmaları lazım. Çünkü orijinal Toros'ta şurada oluyor. Hani eski bir araba ya. Bayağı eski bir araba. Evet gençler, ben videoyu burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.